Arkadaşlar selam, bugün trene geldik.
Gelecek istasyon Alsancak.
Alsancak mı?
Alsancak.
Arkadaşlar Alsancak'a geldik. Bir tane video çekeceğiz. İnsan çekme videosu, tren videosu ya. Bakın. Bakın insanları göstereyim, durun size. Bak burada 3 kişi oturuyor. Onu orada ne oluyor? Orada deprem oluyor. Ben de buraya geçeyim, bizde de olur. Abi düşüyorum. Abi siz bana ne demişsiniz biliyor musun? Koltukların şey olmuş. İçine toz çıkıyormuş diyorlar. Vallahi çıkıyor. Vallahi çıkıyor. Gerçekmiş. Benimkine gelmedi. Aha, birisi geziniyor. Durun, göremedim.
Tepeköy
Aha, burada.
The train goes towards Tepeköy direction.
Burada kocaman bir çadır var. Böyle yapalım, durun. Böyle izleyin de. O şu şeyden dolayı olmuyor. Ana şuraya bir şey koyabilir miyim? Tutması için. Tutulmuyor bak, düşüyor. Dur bakayım, ver bakayım bir şey. Su şişesini ver. Dur, ne olmuyor? O neydi lan? Yeri çekiyor. Neyse durun. Tren durdu. Oğlum geldik mi? Hayır. Gelmedik. Bakın. Bakın ne yazıyor. Alsancak. Burada da bu ne? Bu ne? Ananı satayım. Annemi satayım. Böyle dursun. Bir kere bir tane videomda düşmüştü. Allah'ım ekber. Bir saatlik bir video çekerim ben burada. Geldiğimiz zaman videoyu bitiririm. Kocaman binalar görüyorsunuz değil mi? Koca binalar var. Burada anam var. Bakın. Bak burası bir tane tren oyunu var ya. Kafa karıştıran tren oyunu, korku oyunu. Oradaki canavar orada. O ne?
Oğlum bak düşeceğim, bak kamera sallanıyor. Vallahi kamera sallanıyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Düştüm arkadaşlar. Aha, yine durdu. Aa, 3 tane evin yanında durduk. 3 tane ev var bakın. O evler terk edilmiş galiba. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aha, şunları çekmedim. Aha, inşaatçılar ne yapıyor lan orada? Delirmişler. Hadi. Hadi oğlum. Oğlum şu, aha binalar vallahi yazılar geliyor. Sonic. Sonic. Karma. Kamizere Popit. Ayak. River Please. Oğlum her şey çıktı. Bir sürü yazı çıkmış işte orada, Sonic bile yazıyordu. Ha, tren geçiyor. O babam olmasın acaba?
Hilal. Lütfen dikkat. Hilal istasyonu İzmir Metro'yu kullanacak yolcularımız için aktarma istasyonudur. Next Attention please.
Hilal'e geldik. Bak, bakın Hilal'e geldik.
Hilal Station is the transfer station for those passengers that will take İzmir Metro.
Hilal. Oğlum şişko çocuk var orada.
Videoyu birazdan kapat.
Arkadaşlar 10 dakika sonra videoyu bitireceğim de. 14 dakikalık bir video olsun. Oğlum neredeyiz oğlum biz? Hilal'deyiz. O koca binalar hala orada kaldı. Terk edilmiş. Cidden. Aha bakın terk edilmiş. <laughs> Bu evlere girmek istiyor. Gireyim mi bu evlere? Like atın girmemi istiyorsanız. Bir tane videoda 2023 videomdan olmuştu biliyor musun? Bir tane teyze vardı. Terk edilmiş diyordum aşağıda. Halamın köyündeydik. Arkadaşlar 5 dakika oldu.
Tren Tepeköy yönüne gider.
Tepeköy'e geldik.
Train goes towards Tepeköy direction.
Arkadaşlar Tepeköy'deyiz galiba.
Tepeköy yönüne giderdim. Tepeköy'e gelmedik.
Ha, gelmemişiz daha arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz.
O mikrofon işareti çıktı. Dur ayaklarımı indireyim, rahat edemedim. Aha vallahi. Telefonu tutayım da. Burada bir sürü var, terk edilmiş. Çatıları bile kırık. Çatılarından tava düşüyor. Aa, 31 saniye oldu. O ne oğlum, bu ne? Bu kimin evi lan? Bu devlerin evi mi acaba? Devler oluyor ya, gel. Bu ne? Pepsi. Pepsi lezzetinin Pepsi, Pepsi. Pepsi mavi olan şey şemsiye de yok. İnsanlar selam. Arkadaşlar benim telefonum sesinden çalmışlar. Merhaba merhaba. Arkadaşlar siz bunu yapmayın. Çünkü falan size bakıp gelip oraya polise şikayet edebilir. Sizi çektik. Aa, kemere geldik. Dur, durun. Bak. Bakın arkadaşlar. Göstereyim şu şeyleri. Şuraya koşuyor. İyi bir Tepeköy. Biz Tepeköy'deyiz. Kemer'deyiz. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.